Arkadaşlar bir düşünün. Daha az önce arkadaşımla kahveye mi gitsek dedim. Beş dakika sonra Instagram'da önüme en iyi kahveciler burada reklamı düşüyor. Yani NeAlaka? Gerçekten şu telefonlar bizi dinliyor mu? Yoksa tamamen psikolojik mi kafayı mı yiyoruz? Bugün bu efsaneyi mizahla, bol bilgiyle ve tabii ki genç işi kıvraklıkla inceliyoruz. Ama geçmeden abone olmayı unutmayın. Burada NeAlaka diye sorduğunuz her şeyin cevabını bulacaksınız. Şimdi gelelim esas meseleye. Hepimizin başına gelmiştir değil mi? Arkadaş grubuyla buluşmuşsunuz, konu dönüp dolaşıp bir anda egzotik tatillere gelmiş, ertesi gün Google'da Zanzibar turları karşınıza çıkıyor. Yani ben mi üzerine alınıyorum, yoksa telefon gerçekten Zanzibar kelimesini mi duydu da bana reklam önerdi? Biraz dedektiflik zamanı. Öncelikle uygulama izinlerinden başlayalım. Hani şu uygulamayı yüklerken tek tıkla hepsini kabul et dediğimiz izinler var ya, işte orada aslında telefonunuzun mikrofonunu, kamerasını, konumunu kullanmasına onay veriyorsunuz. Mesela bir fotoğraf uygulaması mikrofon izni isteyince NeAlaka diye düşünüyorsun ama yine de veriyoruz. O an heyecanla bir an önce uygulamayı açmak istiyoruz ya. İşte uygulamalarda bunu çok iyi biliyor. Ama hemen panik yok. Telefonunuz arka planda sürekli sizi dinlemiyor. Yani mikrofonunuz her an açık değil. Uygulamalar sadece ihtiyaç duyduklarında, genellikle siz tıkladığınızda mikrofonu kullanıyorlar. Tabii bazı istisnalar var. Mesela sesle arama özelliği olan uygulamalar, Hey Siri ya da OK Google dediğinizde sizi duyabilmek için sürekli mikrofonu dinlemeye hazır tutuyor. Ama burada da işin içine ciddi bir teknoloji giriyor. Ses tanıma algoritmaları. Gelin bu algoritmalara biraz yakından bakalım. Mesela sizin Hey Siri dediğinizi anlayan ya da Google Asistan'ı OK Google diye uyandırabilen sistemler var. Bu sistemler cihazın üzerinde çalışan küçük bir yazılım parçası sayesinde sizin komutunuzu algılayana kadar mikrofonu dinliyor. Ama bu dinleme sadece belirli anahtar kelimeler için. Yani cihaz sürekli kahve ya da Zanzibar kelimesini aramıyor. Sadece Hey Siri gibi tetikleyici sesleri bekliyor. Bu anı yakaladığında asıl kayıt başlıyor ve sesiniz buluta gönderiliyor, orada analiz ediliyor. Yani bir bakıma telefon sizi çok kısa bir süreliğine gerçekten dinliyor. Ama bu sandığınız kadar sürekli ve kapsamlı bir dinleme değil. Peki o zaman neden sürekli konuştuğumuz şeylerin reklamı karşımıza çıkıyor? İşte burada işler biraz karışıyor. Çünkü algoritmalar sadece sesle çalışmıyor. Senin tıkladığın her link, gezdiğin her site, beğendiğin her post, hatta durup baktığın her reklam telefonun ve uygulamaların radarında.
Yani algoritmalar adeta sizin dijital gölgeniz gibi her hareketinizi kaydediyorlar. Google, Facebook, Instagram gibi devler sizin çevrim içi davranışlarınızı analiz ediyor, benzer içeriklerle ilgilenen milyonlarca insanın davranışlarını da inceliyor ve size en alakalı reklamları göstermek için ellerinden geleni yapıyorlar. Örnek verelim. Arkadaş grubunda kahveden bahsettiniz. Ama belki de o gün biriniz kahveyle ilgili bir post beğendi, diğeri kahveyle ilgili bir mesaj attı ya da biriniz kafe aradı. Telefonlarınız aynı Wi-Fi'da, aynı konumdasınız, algoritmalar sizi aynı ilgi alanına sahip arkadaşlar olarak görüyor. Sonrasında size kahveyle ilgili reklamlar yağmaya başlıyor. Yani burada olay tamamen dinleme değil, veri toplama ve analiz etme. Şimdi ama ben hiç arama yapmadım, mesaj atmadım, Tim yine de denk geliyor diyenler için başka bir açıklama. Tesadüf denen şey var. Günde yüzlerce reklam gösteriliyor, çoğu ilgimizi çekmiyor ama bir tanesi denk gelince hemen yok artık kesin dinliyorlar diyoruz. Beynimiz bu tür örnekleri hatırlamaya daha yatkın. Yani psikolojik bir yanılgı da söz konusu. Ama tabii ki tamamen masum değiller. iki bin on dokuzda bazı uygulamaların mikrofonu izinsiz kullandığı ortaya çıkmıştı. Özellikle üçüncü parti, güvenilir olmayan uygulamalar arka planda izinsiz mikrofon erişimi sağlayabiliyor. Bu yüzden uygulama izinlerine dikkat etmekte fayda var. Kullanmadığınız uygulamaların mikrofon erişimini kapatın, gerekirse silin. Ayrıca iOS ve Android'in yeni sürümleri bir uygulama mikrofonu ya da kamerayı kullandığında ekranın köşesinde küçük bir ışık yakıyor. Bu da sizi haberdar ediyor. Eğer siz kullanmıyorken o ışık yanıyorsa, bir dakika burada bir terslik var diyebilirsiniz. Bir de kullanıcı davranışlarını analiz eden gizli teknolojiler var. Mesela siz WhatsApp'ta biriyle kahve konuşuyorsunuz. WhatsApp bu veriyi şifreliyor, Facebook'a göndermiyor. Ama Facebook Messenger'da konuşuyorsanız işte orada işler biraz değişebiliyor. Çünkü Facebook'un reklam algoritması Messenger'daki bazı anahtar kelimeleri kullanarak size reklam gösterebiliyor. Tabii bu yasal sınırlar içinde ve genellikle anonimleştirilmiş halde yapılıyor. Yani sen kahve konuştun, al sana kahve demiyorlar. Bu insan kahveyle ilgili olabilir, ona kahve reklamı gösterelim diyorlar. Ses tanıma sistemlerinden de bahsedelim. Özellikle akıllı asistanlar konuşmalarınızı geliştirmek için bazen anonim olarak sesinizi kaydedip analize gönderiyorlar. Mesela Apple veya Google kullanıcı deneyimini iyileştirmek için kısa ses örneklerini inceleyebiliyor. Ama bunlar genellikle anonimleştiriliyor ve kullanıcılar dilerse bu özelliği kapatabiliyor. Yani tamamen çaresiz değilsiniz. Ayarlardan gizlilik seçeneklerini kurcalamakta fayda var. Şimdi pratikte ne yapmalı? Birincisi, uygulama izinlerini düzenli olarak gözden geçirin.
Gerçekten mikrofonu kullanması gerekmeyen uygulamaların mikrofon erişimini kapatın. İkincisi, akıllı asistanların her zaman dinleme özelliğini kapatmak istiyorsanız ayarlardan bunu yapabilirsiniz. Üçüncüsü, uygulama güncellemelerini takip edin. Çünkü şirketler zaman zaman gizlilik politikalarını değiştiriyorlar ve yeni izinler isteyebiliyorlar. Bir de arkadaşlar unutmayın, siz Google'a en iyi kahveciler diye sorduktan sonra Instagram'da kahve reklamı görmek kadar doğal bir şey yok. Çünkü bu şirketler birbirleriyle veri paylaşıyorlar. Yani Google'da aradığınız bir şeyin reklamını Facebook'ta görmek, telefonun sizi dinlediği anlamına gelmiyor. Tam tersine verilerinizin birbirine aktarıldığı anlamına geliyor. Bunu istemiyorsanız reklam takibini sınırlayan ayarları açabilirsiniz. İşin özüne gelirsek telefonlarınız sizi her an dinlemiyor ama dijital hayatınızın neredeyse her anını kaydediyor ve analiz ediyor. Yani beni dinliyorlar mı yerine beni izliyorlar mı diye sormak belki daha doğru olur. Çünkü algoritmalar sizin dijital ayak izinizi takip ederek size en uygun reklamı göstermek için ellerinden geleni yapıyorlar. Biraz da komik yönünden bakalım. Diyelim ki telefonlar gerçekten sizi dinliyor. Yani kahve dediğiniz anda reklam geliyor. Peki neden ev temizliği dediğinizde anında temizlik robotu reklamı çıkmıyor? Ya da arkadaşınızla ders çalışmam lazım dediğinizde ücretsiz ders çalışma kampı burada diye bir reklamla karşılaşmıyorsunuz? Çünkü algoritmalar hala tam olarak insan zekasına sahip değil. Sadece sizin internet ve uygulama davranışlarınızı analiz edebiliyorlar. Bunu bir futbol maçı gibi düşünün. Siz topu nereye atarsanız algoritma o yöne koşuyor. Ama bazen öyle bir pas atıyorsunuz ki algoritma şaşırıyor ve ilgisiz reklamlar gösteriyor. Bazen de mükemmel bir pas yakalıyor. İşte o zaman vay bu kesinlikle beni dinliyor diyoruz. Şimdi büyük resmi özetleyelim. Uygulama izinleri, algoritmaların veri toplama yöntemleri, ses tanıma sistemleri ve kullanıcı davranışları. Hepsi bir araya geldiğinde telefonlarınızın sizi dinlemediği ama analiz ettiği ortaya çıkıyor. Yani rahat olun. Tabii yine de tedbiri elden bırakmayın. Uygulama izinlerinizi kontrol edin. Gereksiz uygulamalardan kurtulun ve dijital ayak izinizi azaltın. Eğer siz de ya bana da tam bu oldu dediğiniz bir hikaye yaşadıysanız aşağıya yorumlara yazın. Birlikte gülelim, birlikte şaşıralım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Çünkü burada ne alaka dediğiniz her şeyin cevabını buluyoruz. Şimdi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Algoritmalar sizi değil, siz algoritmaları şaşırtın. Hoşça kalın.